Nitekim bir hadis-i şerifte buyruluyor. Meselüllezî yezkuru rabbehu vellezî lâ yezkuru meselül hayyi vel meyyit. Allah'ı zikreden ile zikretmeyenin misali ölüyle dirinin misali gibidir. Gerçekten öyle. Bir kimse hu demediği zaman nasıl ölüyorsa, gönlü de Allah demediği vakitte, Allah için adım atmadığı vakitte gönlü de öyle ölüyor arkadaşlar. Ebu Cehil biliyorsunuz Resulullah Efendimizin en şiddetli düşmanıydı. Resulullah Efendimiz Kabe'de namaz kılarken ölmüş devenin işkembesi bağırsaklarını aldı, Resulullah Efendimizin başına koydu. Resulullah Efendimiz bundan çok müteessir oldu. Çok üzüldü. Bunu gören oradaki yaşlı bir kadın koştu Hazreti Hamza'ya. Daha o zaman Müslüman olmamıştı. O da avdan dönüyor. Diyor ki, dedi ki akraban dedi Muhammed'e dedi Ebu Cehil'in ne yaptığını bilmiyor musun sen buralarda duruyorsun? Bunun üzerine o akrabalık bağıyla gitti. Evine geçmeden aldı okunu Ebu Cehil'e vurmaya başladı. Ebu Cehil'in ağzı tabi darmadağın kanamaya başladı. Ya dedi Hamza, o dedi atalarına, babalarımızın dinine inkar ediyor, bizi de akılsız yerine koyuyor deyince Hazreti Hamza bunun üzerine dedi ki sizden daha sefih, sizden daha akılsız kim var dedi. Ve arkasından da kelime-i şehadet getirdi. Ve gitti Resulullah Efendimizin yanına. Bakın Resulullah Efendimiz bunu duyunca bu olaya dedi ki ya Hamza, değil Ebu Cehil'i, dünyadaki bütün kafirleri dövsen dedi, iman etmedikçe bu sana fayda vermez dedi. Bunun üzerine Resulullah Efendimizin yanında bir daha kelime-i şehadet getirdi. Ve Allah da buna binaen şu ayet-i kerimeyi indirdi. Evemen kâne meyten, bir kimse ki ölü idi. Fe ahyeynahu, biz onu dirilttik. Ve cealnâhu nuran ve cealnâ lehu nuran, ve ona bir nur verdik. Yemşi bihi finnâs, insanlar arasında o nur ile yürür. İşte böyle bir kimse kemen meselehu fi'z-zulümati, karanlıklar içerisinde olan kimse gibi olur mu? O kimse ki leyse biharicin minha, o karanlıkların içerisinden hiç çıkamıyor.